hasılat bugün hiç pa. Abi abi adam bırak. adam Allah Allah abi Allah abi, Allah ım, Allah ım, Allah ım. Allah ım, Allah ım. Şey <gülüyor> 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 Allah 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 daha çok versin abi. Her gün gel abi. Niye böyle şeyler yapıyor? Bu pezevenk de her defa şu gözü sütüyor dayı onun ha. Yok. E onu Lan ne yap abi? Ya. Bak. Allah boynu kayarsın. Boynu kayarsın. Boynu kayarsın. Ayağı yok lan sakat gel ya. Yazdık. Ayağı mı ya. yok? Ayağım. Gel bak şimdi bak. Ayağı mı yok onun? Gel. İyi bak bak. Dilenci. Dilenci. Zabıta, zabıta geliyor, zabıta geliyor. Kaç. Zabıta geliyor. Bağbuta mı? Bağbuta Aşkım ben geldim. Bebeğim nasılsın? Ha? Ne oluyor lan sen kimsin? Şşt, şşt.